Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bisküvili pasta yapacağım. 200 gram margarin, 3 kaşık un, 2 kaşık nişasta, 2 yemek kaşığı. Bunları iyice kavuracağız. Bir bardak şeker ilave ediyorum. 1 litre süt ilave ediyoruz. Karıştırarak. Muhallebimizi karıştırarak pişiriyoruz. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Bir paket şekerli vanilin ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır. Bisküvilerimizi borcamımıza dizdik. Ve üzerine muhallebimizi döküyoruz. Evet, bir kat daha bisküvi diziyoruz. Evet, son bir kat daha diziyoruz. Evet, son katımızda düzdükten sonra muhallebimizi de üzerini kapladık. Son olarak da üzerine Hindistan cevizi döküyoruz. Pastamızı 3-4 saat dinlendirdikten sonra servis yapalım. Evet arkadaşlar, pastamız servise hazır. Yapmak isteyenlere afiyet olsun.